Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Videomuzun konusu Yağmur Yüksel olacak. Ben e, yıllardır YouTube'da video yapıyorum. Yıllardır e, dizi sektöründeki oyuncuları takip ediyorum. Daha öncesinde birçok dizi ve başrol oyuncularını takip ettim, videolarını yaptım, haberlerini yaptım. Ama e, Yağmur Yüksel'in ayrı bir aurası var. Ayrı bir doğallığı, ayrı bir samimiyeti var. Daha önce hiçbir sanatçıda bu tarz doğal resimler görmedim. Bu kadar samimi resimler görmedim. Ki mutlaka vardır ama ben görmedim diyeyim. Yağmur Yüksel'in dediğim gibi ayrı bir aurası var. Ayrı bir sempati, ayrı bir sema, samimiyeti var. O babaannesiyle olan videosu, resimleri, o köy hali, arkadaşlarıyla çektiği fotoğraflar. Hani e, inanılmaz doğal, inanılmaz samimi. E, her halindeki o gülücüğü, o vücut hareketleri insana inanılmaz geçiyor. Bu samimiyeti yakalamak için insanın e, doğal olması lazım. Yapmacık hareketlerle bu samimiyeti yapamazsınız. Bu kadar doğal olamazsınız. Yapmacıklık çok başka bir şey ki zaten insanda yapış yapış durur. Çok hoş bir şey değildir ama Yağmur Yüksel'de ben bu doğallığı, bu samimiyeti, bu içtenliği alıyorum. Ee, Yağmur Yüksel'in Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum. Gerçekten son zamanlarda denk geldiğim e, sayılı sanatçılardan birisi Yağmur Yüksel. Gerçekten ben Yağmur Yüksel'i çok seviyorum ve elimden geldiğince de destekleyeceğim. Sizler de desteklemeyi unutmayın. İzleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.